Al al.
Maviş, ne yapıyorsunuz Beroş?
Döndürüyordum. Şimdi de onu yerse eğer.
Döndürüyor musun?
Gel.
Böyle mi? Dönme dolap gibi.
Evet.
Dönder bakalım. Dönme sandalyeyi e, dönme dolaba çevirmişsin.
Aşkım.
Oyuncaklar var, yiyecekler var. Maviş de hiç kaçmıyor. <laughs> Öyle etrafa bakıyor. Bak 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 bak.
Bunun bir de oyuncak kuşu var. Bu bununla konuş.
Getir bakalım ya. Aa, oyuncak.
Kafesin üstüne koyuyorum bunu.
Bak evet, getir bakalım, bir de oyuncak kuşuyla da konuşsun bakalım.
Dur, bekle maviyi getireyim.
Maviş, ne yapıyorsun evladım? İyi misin? Ablan Luna Park'a çevirmiş buraya. Aa, ne güzel banyoda yapmışsın, cubu cubu yapmışsın sen aşkito. Çok temizlenmişsin ya.
Al.
Ah, bence dikleştir. Heh. Ah, sana bak arkadaş geldi.
Arkadaşlar bu, bu normalde kolonya şişesiydi. İçinde kolonya yoktu. Ben de güzelce yıkadım. İçine çeşme suyu koydum. Ve artık banyo yapmayı sevmiyor bizim kuşumuz.
Mavişi mi yıkıyorsun onunla?
Böyle
Tamam ama şu an çok ıslak anneciğim, biraz kurulansın.
üstüne
Çevir bakalım sandalyeyi, dönme dolabını da dönsün bakalım. Belki ah o öbür kuşu kalktı bakalım, o kuşunu ne yapacak, gidecek mi yerine?
dur, dur. Şunları alayım ben. Dön bakalım.
Eee ama ya, yalnız bir şey diyeceğim, öbürüne niye yaklaşmadı bugün?
Aşkım.
Her gün onunla böyle şey yapıyordu.
Şu kırmızıyla konuşuyor kafesinin üstündeydi.
Onu gagalıyordu, konuşuyordu. Cik cik falan filan filan ötüyordu böyle.
Konuşurken gösteririz bir ara size belki.
Evet evet, bayağı bir konuşuyordu.
Şu kırmızıyla konuşuyor, kafesin üstüne koyuyorum.
Dur bakalım. Merhaba. Merhaba Maviş.
Anne, kuş bu.
Maviş. Merhaba. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Maviş. Ah, düştü.
Gel.
Cici kuş. Annem kuşlar cici kuş diyebiliyor.
Evet.
Sen kuş diyorsun da kuşlar konuşabiliyor.
Boncuk diyor cici.
E, boncuk da diyor, cici kuş da diyor.
Bir tane kuş. Po- Pikachu, Pikachu.
Bak. Cici kuş. Cici kuş. Maviş.
Ben buna alışırsa aşkımı öğreteceğim.
Maviş. Maviş. Maviş.
Aşkım, aşkım.
Maviş. Maviş. BEREN ısıracaksın herhalde.
Seni yiyeceğim. Gel buraya.
Aa, BEREN ne yapıyor? Ağzına sokuyorsun kızı.
Gel tamam gel. Gel tamam.
Öbür kuş da düştü. <laughs> İyi bakalım hadi siz Luna Parkınızda iyi eğlenin.
Oo, Hoppa.
Demir, Demir sen ne yapıyorsun? Allah'ım. Hadi Maviş görüşürüz. Bay bay Maviş.
Memnun olmasa atlar aşağı gezer yerde.
Atla bakalım Maviş. Bak gel bakalım.
Ama bence memnun yerinden.
Gel. Dur bana geliyor mu ya? Bu bana niye gelmiyor, sana geliyor bak.
Anne öyle.
Heh. Maviş, Maviş.
Kamerayı fazla sevmiyor.
Merhaba.
Gel.
Nasılsın Maviş?
Şimdi telefonun üstüne çıkardım.
Maviş çıksaydı iyiydi.
Telefonun üstüne.
Bak bak öldü arkadaşın, öldü öldü.
<laughs> Kafesin üstüne.
İnsan kaldırır.
A- a- arkadaşlar şu kuşu var ya, şu kuş günde günde en az on kere şuraya düşürüyor.
Aa bir tane daha var. Bir getir onu da getir BEREN.
Bunun üstüne çıkıyor kafesin üstüne.
Tamam getir bakalım onu da.
Ama bu orada durmuyor işte.
Getir bakalım.
Durmuyor, düşüyor.
Belki arkadaşları çok olursa gelir yanımıza. Maviş. Maviş. Merhaba Maviş.
Bence kamera siyah mor ya.
Tit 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 tit.
Bence o yüzden korktu.
Hiç kımıldamıyor bile, bakıyor ha.
Gel döndüreyim seni.
İncelemeye aldı öyle. Bak konuşuyor. Dur yavaş yavaş. Tit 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 tit.
Bununla normalde çok konuşuyor. Bununla, bu, bunun arkadaşı olmadığı için, yanına bir kuş olmadığı için bunu koyuyorum kafesin üstüne. Günde on kere bu düşüyor.
Ay ay.
En az on kere düşüyor.
Evet onu da sen topluyorsun.
Ve kaldırıyorum.
Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye.
Uhu.